Herkese merhaba, ben Şina, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gözeneklerinizi sıkılaştıracak, gözeneklerinizi temizleyecek, onları arındıracak ve cildinize canlılık katacak bir ürün önermeye geldim. Ürünümüz şu Watsons'larda satılan Sparkling Pore adındaki e, bu ürün. Böyle gazoz şişesi tarzında bir şişesi var. Şişesi de gerçekten çok güzel. Ürünün kendisi de çok güzel. Ben zaten daha önce de bu ürünle ilgili bir video çekmiştim ve o zamandan beridir de ne zaman bitse gidip satın alıyorum ve gerçekten çok e, düzenli bir şekilde kullanmaya çalışıyorum ve e, tabii ki her zaman her zaman kullanmıyorum ama özellikle cildimi çok fazla işte makyaj yaptığım dönemlerde çok fazla kullanmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki makyaj gözeneklerimizi çok tıkıyor, e, gözeneklerimizi yoruyor, gözeneklerimizin açılmasına sebebiyet veriyor. E, dolayısıyla da gözeneklerimizi sıkılaştıracak toniklere hayatımıza yer vermemiz kesinlikle gerekiyor. Benim de hayatımda düzenli olarak bulunan tek gözenek ürünü de bu <laughs> diyebilirim yani. Cildinizi makyajdan arındırdıktan sonra, güzelce temizledikten sonra, eğer cildinizde makyaj yoksa bile cildinizi güzelce temizleyin. Böyle gözeneklerinizde varsa bir peelinginiz, onu uygulayın. Güzelce temizleyin. Ee, ondan sonra şöyle bir e, makyaj temizleme diski yardımıyla da şöyle alın üründen birazcık. Daha sonra üzerine güzel bir şekilde uygulayın. Yani özellikle gözeneklerinizin çokça olduğu kısımlar, yani şuralara falan güzelce uygulayın. Benim şu an yüzümde makyaj var ama e, şöyle göstereyim sizlere, yine istedim. Gerçekten aşırı derecede güzel. Şöyle yedire yedire uygulamanız gerekiyor. Şu şekilde güzelce uyguluyorsunuz. Daha sonra işte özellikle T bölgelerinize çok gidin. Yani özellikle şu kısımlar çok fazla gözenek sıkıntısı yaşadığımız kısımlar arkadaşlar. Buralara güzelce uygulayın. Ve gözeneklerinizi çok açacak şeylerden uzak durun. Yani ne bileyim, çok fazla makyajla yüzünüzü tutmamaya çalışın. E, cildinizi çok yoracak olan şeyleri kullanmamaya çalışın. Hani bu gibi şeylere dikkat ederseniz bence gözeneklerinizi sıkılaştırmamanız mümkün değil. Ürünün kokusu, dokusu, her şeyi çok güzel. Sivilce falan yapmıyor. Gayet güzel. Ben mesela sivilceye yatkın bir e, cildim var. Dolayısıyla ürünlerde özellikle sivilce yapıyor mu yapmıyor mu gibi şeylere çok dikkat ediyorum. Ama gerçekten cildimi çok güzel arındırıyor, çok güzel temizliyor ve bir ferahlık veriyor. Aynı zamanda da gözeneklerimi sıkılaştırdığını bildiğim için güzel ve düzenli bir birlikteliğimiz var kendisiyle. Eğer sizler de böyle bir ürün istiyorsanız, bir tonik arıyorsanız kesinlikle almanız gereken çok muhteşem bir ürün. Umarım videomu beğenmiş, umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.